Aldığınız tepkiler ne yönde? Yani daha doğrusu eleştirel yönde çok tepki alıyor musunuz?
Farklı alanlarda tepkiler var. Mesela dinde ma- dini e, alet ettiğimi söyleyenler var müziğime. Maneviyatı kullandığımı söyleyenler var. Bu gibi tepkiler alabiliyorum. Ya da sözlerimde biraz da e, şen şakrak olaylardan, matrak hallerden bahsedebilirsin diyenler var. Biraz daha espri yapmamı isteyenler, hatta biraz da politik olmamı isteyenler var. E, farklı düşünceler var. Hepsine de saygı duyuyorum. Hepsini de değerlendiriyorum bir sanatçı olarak yazmadan önce.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben de onu soracağım. Yani bu din rap ilişkisi, özellikle bu Cübbeli Ahmet Hoca meselesi çok gündeme geldi.
Evet. Evet.
Ee, onun C D'lerini dinlediğimiz, e, sizin de onu, onun da sizi takdir ettiği yönünde.
Evet. Güzel bir Evet.
Yani bu böyle din rap'i nasıl etkiliyor ya da rap dini nasıl kullanıyor?
Doğru insanlar birbirini takdir eder tabii ki. Ben de işini doğru yapan bir insanı tabii ki takdir ederim. Sonuçta biz Osmanlı ecdadından gelmişiz ve alimlere değer veririz. Dolayısıyla ben de kendi maneviyatımı açığa çıkarmak, bilmediğim şeyleri bilmek, biraz da araştırmak gerekiyor. Ee, maneviyat yönünü işin. Çünkü her birimiz bir amaç için geldik. Bir sınav dünyasında yaşıyoruz ve bunu yaşarken insanlara da yaşattırmak istiyorum açıkçası. Benim söylemeye çalıştığım şeyler basit olmamalı diyorum. Ee, konuştuğum, sarf ettiğim, yazdığım cümleler insanlara biraz da yakın olsun ve bilmedikleri öğrensinler istiyorum. Tabii ki Cübbeli Hoca e, mevzu da böyle açığa çıktı. Bazı insanlar afalladı tabii. Benim gibi bir insan onlara göre nasıl bir insan, hayallerinde ben neyim bilmiyorum ama <laughs> sonuçta ben gayet normal ve bu şekilde araştıran ve maneviyatı ön plana çıkarmayı hedef eden bir sanatçıyım.
Peki yani rap'i bir nevi bu inancı yaymak için bir araç gibi mi görüyorsunuz?
İnancı yaymaya gerek yok. Hepimiz aynı topraklarda, aynı din üzerine yaşıyoruz birçoğumuz. Tabii farklı dinlerde insanlar var. Onlar da beni dinliyorlar. Fakat ben her zaman şunu inanıyorum. Benim inandığım din bana göre tektir. Ve bu dinin de doğruları vardır. Bunlar da tektir. Yani herkese bu doğruları anlatıyorum. Kabullenenler kabulleniyor, kabullenmeyenler kabullenmiyor. Yalnız tabii ki sadece maneviyat e, şarkımın içeriğinde yok, şarkılarımın içeriğinde yok. Farklı malzemeler de var. Eğlenceli konular da var. Yani sadece maneviyat yok.
Ama eskiden ilk dönemlerinizde daha küfürlü e, sözler yazılıyordu. Bunların zaman içinde azaldığını görüyoruz.
Tabii.
Siz de bir değişim süreci geçirdiniz mi bu süre içinde?
Ya ben şu anda Türkiye'de rap yapanların olduğu hali bin dokuz yüz seksen dokuz doksan bir seneleri arasında yaşamıştım. Yani şapkayı ters takmalar, bol pantolonlar, zincirler. Ee, bir süre sonra hani insan mesela ilkokul bitiriyor, ortaokul, lise, üniversite. Her bir e, okuduğu dönemde farklı ruh hallerinde yaşıyor, hayatına devam ediyor. Dolayısıyla yaş ilerledikçe eski yaptıklarınıza böyle garip bir şekilde bakıyorsunuz. Onlardan ders alıyorsunuz. E, küfür tabii ki argo, her zaman yaşamımızda kullanıyoruz. E, bunlar parçalarımda da vardı. Daha sonra herhalde bir akıllanma evresine girdim sanırım. <laughs> İnsanlar beni çünkü dinliyorlar ve bunlar e, etkileniyorlar. Sözlerimden insanlar etkileniyor ve onlara doğru e, şeyler aşılamak istedim. Onlara doğru yönde bilgiler, araştırmalarımın sonuçlarını doğru şekilde anlatmak istedim. Sanırım başardım. Bu kadar kitleye ulaştığıma göre başardım.